Tut ilçesi dut üretiminde iddialı. İlçede üretilen urmu dutunun pekmezi yapılıyor. Antioksidan özelliği olduğu kabul edilen pekmezin kilogramı 250 ila 300 liradan satılıyor.
Fiyatı altınla yarışıyor. Pek çok hastalığa şifa kaynağı. Bu aralar antioksidan özelliğiyle bilinen urmudut pekmezini yapma zamanı. İsmini dut meyvesinden alan Adıyaman'ın Tut ilçesi üretimde hayli iddialı.
Tut ilçesinin sembolü haline getirmeye çalışıyoruz. Bu anzer balı vardır ya, bu da Tut'un balı. Gerçek bir ürün. Bunu şu an piyasada arasanız bulamazsınız.
Urmudutları hassas yapısı nedeniyle silkelenmiyor. Tek tek elle toplanıyor. Toplanan dutlar sıkılarak kazanlarda kaynatılıyor. Daha sonra güneşte bekletilerek pekmez haline geliyor. Urmudut pekmezinin fiyatı altınla yarışıyor.
Çok az alınan bir ürün. Yani ilçemizin tamamında 500 kilo pekmezi zor çıkar. Toplaması, hasatı çok zor. İşçilikler üstüne eklendiği zaman kurtarmamasına rağmen 250-300 liraya gider.
Urmudut pekmezi besin değerleri açısından çok faydalı.
Özellikle antioksidan kapasitesi çok yüksek bir meyvedir. İçerdiği yüksek dozda C vitamini, D vitamini, kalsiyum, magnezyum, B vitamini kompleksleri, hatta demirle beraber bu bütün vitaminler, mineralleri de ihtiva ettiği için bağışıklık sisteminin desteklenmesinde ve kuvvetlendirilmesinde oldukça önem arz etmektedir.
Urmudut'tan kurutmalık, reçel ve salatalarda kullanılmak üzere toz ekşi de elde ediliyor.
Mükemmel olmuş, harika bir şey.
Osmaniye'nin